Bir kervan orada konaklamış. O vezirlerden birisine demiş ki git sor bakalım bu kervan nereden geliyor? Öğren gel. Vezir atını koşturmuş. O 10 dakika geçtikten sonra bu sefer başka bir veziri çağırmış. Sen de git bakalım bu kervan nereye gidiyor? Onu da öğren gel. O da öyle yapmış. Sonra üçüncü sevdiği veziri çağırmış. Sen de git bakalım bu kervan burada ne kadar kalacak? Neyse uzatmayalım. Bir saat sonra birinci vezir gelmiş. Sormuş ki vezire, bu kervan nereden geliyor? Sultanım, Bağdat'tan geliyor. İyi, çok güzel. Peki nereye gidiyor? Vezir demiş ki sultanım vallahi sormadım. Otururlar. İkinci vezir gelmiş. Söyle bakayım bu vezir <laughs> efendim, bu kervan nereye gidecek?
Kervan nereye gidiyor?
Demiş sultanım Şam'a gidecek. Peki nereden gelmiş? Sultanım sormadan orası. Sonra o üçüncü sevdiği vezir gelmiş. Söyle bakalım bu kervan ne kadar kalacak? Sultanım bir hafta. Nereden gelmiş? Bağdat'tan. Nereye gidecek? Şam'a. Kervanda kaç tane atlı var? Kaç tane deve var? Develerin sırtında ne var? Kaç kadın var? Kaç erkek var? Silahları ne? Ne sormuşsa hepsini tek tek detayıyla açıklamış. Ondan sonra diğer vezirlere dönmüş. Şimdi anladınız mı ben bu veziri niye çok seviyorum? Allah tedbirimizi büyük kılsın.
Amin.
Ya, anlayışımızı derinleştirsin. Ya bak, hikmete medar. Şimdi bütün alem İslam böyle müdebbirlere ihtiyacı var mı? Yani, müdebbiriyet hakkıdır. Bir Müslümanda bulunması lazım gelen, belki imandan sonra çok önemli sıfatlardan birisi müdebbiriyettir.
Hikmetli hareket.
Hikmete medar adım atmak. İfrat ve tefrit cehennemine düşmemek. Yani istikamet Müslümanın dünyasında farz daimidir. O istikameti sapmadan, dökmeden, kırmadan, döktürmeden yaşatmak ve yaşatmak. Evet.
Bu mesleğimizin şeyhi ismi Hakim ve Rahim demesi de o da bakıyor değil mi abi? Fenni ziraat diyecek, nihayet derecede mahsuldar, her nevi hububu vaktinde yetiştiren muntazam bir tarladır ve mükemmel bir bahçedir.
Fenni ticaret diyecek gayet muntazam bir sergi ve çok intizamlı bir pazar ve malları çok sanatlı bir dükkandır. Fenni iaşe diyecek gayet muntazam, bütün erzakın envaını cami bir ambardır. Fenni rızık diyecek yüz binler leziz taamlar, beraber kemali intizam ile içinde pişirilen bir matbah-ı Rabbani ve bir kazan Rahmanidir.
Şimdi galibi esma sırrı var değil mi? İnsan satıyor çendan, bütün esmaya müstaittir. Ama bütün esmaya kabil değildir.
Mazhar olamıyor.
Yani şunu şöyle ifade edelim. Mesela bir genç liseyi bitirdi, çok istidatlı, kabiliyetli. Bu çocuk çalışırsa doktor olur, avukat olur, mühendis olur, mimar olur.
Her şey olur.
Her şey olabilir. Ama neyi sevdi? Bilgisayarı sevdi. İstidadı doktor da olabilirdi, mimar da olabilirdi, avukat da olabilirdi. Hepsine müstait. Ama o istidat tıbbı sevdi. Ben tıp fakültesine gideceğim. Artık o istidat tıpta kabul gördü. O istidadın kabul görmesi, açılması ne? Tıp ilmi. Öyle değil mi? Şimdi mesela insanlar her şeye müstaittir ama her şeye kabil değildir. Kabiliyetini, zihnini, fikrini nereye teksif ederse o sahada açılır, inkişaf eder. Öyle mi?
Evet.
Bakın şimdi İsmi Hakim nedir? İsmi Hakim semadaki kutup yıldızı gibidir. Yani 300-500 sene geriye git. Dağdasın, yoldasın. Yolunu bul. Eskiden yolcular, seyyahlar kutup yıldızına bakmışlar, ne yapmışlar?
Yön şey yap.
Hedeflerine yön çevirmişler. İşte İsmi Hakim semadaki kutup yıldızı gibidir. İsmi Hakim'in tecelliyatı noktasında yürürsen ayağın fazla taşa değmez. O yürüyüş hikmetli olur. O yürüyüş hakimane olur. O yürüyüşün arkasında faydalar, güzellikler, nimetler zuhur ve tecelli eder. Ama İsmi Hakim eksikse o Müslümanın yürüyüşü ya ifrat ya tefrit. Paldır küldür. İki sağ bir sol. Mehteran gibi iki öne gider bir geriye gider. Bazen de
Allah korusun.
yolundan şaşar sapabilir.
Şaşar.
Şimdi bakın, Üstad diyor, Risale-i Nur diyor. İsmi Hakim ve İsmi Rahim'i. Biraz sen söyledin ama müsait olmadığı için oraya girdim, bozacağım için şimdi konuşayım.
Evet.
Şimdi Üstad diyor, Risale-i Nur İsmi Hakim ve İsmi Rahim'e mazhardır. Halbuki Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin dairesinde her bir esmanın tezahür ve tecellisi var. Niye burada iki esmayı tahsis ediyor? Bu iki esmanın tahsisi Risale-i Nur'un hizmetinin esasını ifade ediyor. Yani bakın şimdi bir adam dişçilik fakültesini bitirdi, şey açacak, muayene açacak. Ona ne lazım? Dişçi koltuğu. Hastayı orada oturtacak. Elinde aletler var. Ağzına sokacak, eğilecek, çekecek efendim.
Kelpeden lazım.
Kelpetinde dişleri sökecek.
<laughs>
Bakın dişçiliğin ifa ve icrasının olmazsa olması nedir? O dişçi şey,
Malzemeler.
koltuğu. He?
Koltuk.
O koltuk olmasa hiçbir dişçi dişi çekemez. Çekse de narkos olur. Bak, tedavi edecek. Şimdi Risale-i Nur hizmeti neşr esrar-ı Kur'an'idir. Kur'an hakikatlarını neşretmek. Kur'an hakikatlarını neşretmek iki esmadan istimdadı bizlere zaruri kılar. Biri hikmet, tefekkür, marifetullah'ta küheylan olmak.
Evet.
Bilen konuşur, bilmeyen ne konuşur?
Hı.
Bilen tedavi eder. Bilen yaraları sarar, bilmeyen ne yapar? Hikmet, tefekkür derinliği, marifetullah'ta yoğunlaşmak. İkincisine rahim, şefkat.
Rahim. Hı.
Ahiret namına şefkat. Şimdi düşün, bir anne, iki üç tane çocuğu var, şeye gitti, baraja gitti, orada piknik yapacak. Semaverini kurdu efendim. Yemek pişirirken, kebap pişirirken çocuklardan birisi yuvarlandı, pat diye düştü. Kanala düştü. Şimdi annede şefkat var mı? Hem de nasıl da anne şefkati. Şimdi çocuk böyle iniyor, çıkıyor, boğulacak. Şimdi o anda anne o çocuğunu kurtarmak için bila tereddüt hayatını feda eder mi? Eder. Şefkat var mı? Var. Ama hikmet yoksa, eğer o anne yüzme bilmiyorsa,
Ya.
bağırsın, çağırsın, feryat etsin, yüzme bilmezse anne çocuğunu kurtaramaz.
Ya da boğul.
Atar, kendisi de gider, çocuk da gider. Ama yan tarafta bir adam var, dünya şampiyonu.
Efendim, dalgıç, dünyanın gelmiş en dirayetli bir adamı. Ya çocuk boğuluyor. Onda da zerre kadar şefkat yok. Ulan bana ne? Tohumuna ben mi para verdim? Bu soğukta bu denize girilir mi?
Ya.
Onda da ne yok?
Şefkat yok.
Hikmet var, şefkat yok. Çocuk yine
Boğuldu.
Şimdi insanlar bakın ya bak. Yani şu dünya hayatı çalkantılı, dehşetli bir deniz gibi ya. Dalgaları ağırlığı halt etmiş ya. Dehşetli ve şiddetli bak. Yunus Aleyhisselam'ın değil mi, balığın karnına girdiği gibi hadisat insanları ne yapıyor?
Doğru.
Yutuyor, paralel parçalıyor. Ne lazım? Dirayetli bir imana medar, ilmi hakimde, marifetullah'ta dirayet, iktidar.
Evet.
Bak, Cenab-ı Hak Kur'an'da Peygamberimize buyuruyor. Ne buyuruyor biliyor musunuz? Çatlatırcasına konuş. Öyle konuş ki muhatabını tuz buz et erit, öyle konuş. Hikmet. Bir de ahiret namına şefkat. Bakın şimdi şu gençliğe ahir zaman ya. Bak başı aşağıda, ayakları yukarıda, gülerek, eğlenerek cehenneme gidiyor, haberi yok. Bunlara kim el atacak? Kim sahip çıkacak? Evet. İşte bak, şu hizmetimizin ifa ve icrası bu iki esmadan neye iktiza ediyor? Dirayet ve vukufiyeti. Allah'ı anlat. İslam'ı yaşa. Ve ahiret namına yoğun şefkat. Bak, elimizden çıkıyor evlatlarımız. Ya. Bak, şurada isim hakim noktasından <coughs> hizmetimizin ehemmiyeti. Bak, iki esmadan istimdatı manen emrediyor. Birisi geldi sana, bana Allah'ı anlat. Bana kaderi anlat. Telefonlarda oluyor. Bana Allah'ı anlat, bana kaderi anlat.
Ya.
Anlatamadım. Sen sana perde oldun.
Sen davanın kavgasını, kılıcını taşıyamadın. Hani Risale-i Nur Zülfikar'dı? Niye Zülfikar kesmiyor? Zülfikar kesiyor. Ama sen istadını açmadın. Sen kabiliyetini külliyete çıkartmadın. Sen İslam'ın derdini dert edinmedin. Sen lakaytlıkla, lauballikle gel 15 günde bir derse gir, 10 dakika sonra uyu kalk git. Böyle olur mu ya? Memnun olmaz. Allah bize şuur versin. Çatlatırcasına konuşuyor ya. Cenab-ı Hak Peygamberimiz ya.
Ne yapacağız abi 15 günde bir nasıl şey yapacağız?
Sen 15 senede bir gel de hepimizin nefesini kesişini bitir. Ya, dava adamı, gönül insanı, hamiyet adamı, İslam'ın derdiyle dertleşmek. Kim söylemiş önemli değil ama ne söylemiş önemli. Adam biri demiş ya, sen yanmayacaksın, ben yanmayacağım. Peki kim aydınlatacak? Kim aydınlatacak? Üstad ne diyor? Şu hizmet-i iman ve dava.